Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Biliyorsun arkadaşlar, Abdullah İstanbul'a gitti. Artık işler bize kaldı. Sonuçta hep beraber yapıyorduk ama bir hafta Abdullah yok. Onun için koyunlar, kuzular işleri Emiş Hanım'la bize kaldı. Tabii bizim ufaklık da var. O da elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyor. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar sokak köpeğini ellerinden zor aldım. O da kaçayım demez. Ver Allah. Koyunun içine içine sığırıyor. Yani kaçma pozisyonu varken kaçmıyor. Ama hani köpekle boğuşta su dökersen aralaşır diye bir, yani öyle bir şey var ya. Yani şunu söyleyin, suyun içinde boğuşuyorlar. Daha doğru bo su boğuşuyorlar de değil. Köpeği boğuyorlardı. Yarım saat bunlara köpeklerin elinden kurtaracağım diye. Ha, sokak köpeğinin huyunu bilsem elime tutuvereyim ama huyunu bilmediğim için kendi köpeklerimi tutmaya çalışıyorum. Güdeyle etoyu tutup üç, ancak iki tanesini tutabiliyorum. Gördüğünüz gibi koyunlar bile güdeyi tutuyor, kokluyor. Arkadaşlar zehir, eto, abi yukarıya ormanın içine getirir. Yukarıda domuzlar vardır kesin yüzde yüz orada devamlı var. Ha, orada bir şey görünmüyor. Güdeyle siz oyun yanında kalacaksınız, tamam mı? He? Garip. Vay aslanım vay. Arkadaşlar şu anda böyle tam dikkati Babi'nin boyundaki çanın sesinde. Onun sesi hızlanıverdi mi? Bak. Orada! Gerçekten bu sene doğada bir dengesizlik var. Zemheri de kelebek çıkmış arkadaşlar. Bu ayda kelebek. Çiğdemler çıkmış. Önceden zemherden önce çıkardı kelebek, çiğdemler. Yani zemherden sonra çıkardı. Çünkü zemheri çıktıktan sonra toprak yeniden hayat bulmaya başlıyordu. Ama bu yıl dengesizlik var. Badem ağaçları neredeyse açtı, açacak bizim burayla. Size nasıl söyleyin? Bir ay, bir buçuk ay erken gelecek. Böyle giderse bahar.
Ama inşallah Perşembeden itibaren dört beş gün kar gösteriyor. yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde yüz gösteriyor. İnşallah şöyle güzel bir kar yağar. Dağlarımız kupkuru kaldı. Evet arkadaşlar. Şu karşı tam virajın olduğu yer Kepenk deriz biz oraya. Zaten bu bölge geçit yeri. Derede su olmadığı zaman buradan geçer. Burada olduğu zaman aşağıda köprü var, oradan geçer. Kurtların geçit yeri burası. Dün arkadaşım biri bizim köyün üstünde bir köy, dere köyünde bir arkadaş. Yanlış değilsem herhalde oralı. Üç tane kurt geçmiş bu tarafa, şu an bulunduğum bölgeye doğru. Bakalım ya buralarda hayvanların gündüz gezdiği yeri gece geziyor, yani kalan giden var mı diye. Ya buralarda bir yerlerde pusu attıysa veyahut da arka taraflara gittiyse, çünkü arka taraflarda var köy. Yani belgesellerde duyduğum kadarıyla bir gecede elli kilometre yeri dolanabiliyormuş yani kurtlar. Bakalım inşallah herhangi bir aksilik olmaz. Ha, belli zaten köpeklerden de karşıda şu boğazda Garip orada, Babi orada, Eto orada. Yani oralarda geçmişler galiba. Yani köpekler bildiriyor. Yani öyle domuzun, tavşanın, tilkinin izine gezmezler. Ha, tavşan önlerine çıkarsa, koyundan çıkarsa o çıktığı anda bir beş on dakika yakalayabilecek pozisyondaysa koşarlar. Ondan sonra gitmezler ama kurdun kokusu gerçekten, yani bilmiyorum bizim koku duyumuz köpekler kadar güçlü değil ama esintiyle, rüzgarla böyle kokusu geldiği zaman hemen tetiğe, tetikte oluyorlar. Yani hazır, hazıra geçiyorlar, hazır ola geçiyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi çayımı demledim. Koyun yatıyor. Yemeğimi ekmeğimi yiyeceğim. Şimdi arkadaşlar bugün dağda pratik tatlı yapacağız. Nasıl tatlı yapacağız? Tahinle pekmezi karıştıracağız.
Pekmez de bizim buranın kendi köyümüzün pekmezi arkadaşlar. Ha bizim yok da komşunun asmaları var. Üzüm üzümleri var. Komşudan aldık ama gerçekten çok güzel on numara pekmez yapmışlar. Yani ne koyu ne cıvık, tam kıvamında ocaktan indirmişler. Artık başkasından almam pekmezi. Çünkü gerçekten güzel pekmezleri var. Evet, şimdi <clears throat> dağda tatlı zamanı. Önce tahini dökelim. Sonra pekmezi. Bunun pekmezi biraz fazla oldu. Biraz daha tahin dökelim. Ekmeğiyle karıştıralım onu bir. Süper. Eski insanların sağlıklı olmasının sebeplerinden biri, en büyük sebeplerinden biri arkadaşlar. Özellikle bizim bura için söyleyen, yani hep bütün her taraf aynıdır. Her taraf üzüm bağıymış. Kuru üzümü, bekmezi. Yani eski insanların cebinden hiç üzüm eksik olmazmış. Bekmez isen çok doğal bir şey. Kendin yapıyorsun. Tahin isen o da aynı. Sadece susamdan içine hiçbir katkı maddesi yok. Yani eski toprakların sağlık kaynağı. Tahinle bekmez. Ondan sonra antibiyotik tabi her zamanki gibi çobanın antibiyotiği keş. Her gün aynı şeyi yiyorsun İbo diyen arkadaşlar olabilir. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben dağda çay, ekmek olmasa bile çay olmadan olmaz. Çayla da en güzel giden şey keşle tahin. Keşle tahin gidiyor. Yani tahin olmadı mı benim sofrada karnım doymaz. Yani akşam yemek yedikten sonra bile tahinle pekmezi karıştırıp hem tatlı görevini hem de tahin şeyimi, yani dağa gitmediğim zaman bile hani o şekilde günlük tükettiğim bir ürün. Yani çok faydası var yani bütün hastalıklara karşı olsun, şey olsun. Şeytan kulağına Ben kolay kolay hastalandığımı bilmiyorum. Yani öyle aşırı yatak, döşek yattığım hastalık olduğunu, hasta olduğumu bilmiyorum. Gel. Lan. Ya benim köpeğim gelmiyor ekmek kirki arama. Siz ne işiniz var?
Karşıda şey var arkadaşlar. Kozağaç köyü var. <clears throat> Eski takipçilerim bilir. Çünkü o köyün yanına da ben koyuna gitmiştim. Harun Dayı diye biri var. Onun koyunu var. Eğer arkadaşlar tahinle pekmez gibi şey, hani bilmeyen arkadaşlara için söylüyorum. Tahinle pekmezi karıştırıp yemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten on numara bir yani enerji deposu ya kısacası. Aa. Özellikle Bozkırlı olup da yani Konya Bozkırlı olup da bu tahinli pekmezi yemedim diyen adam yoktur yani benim tahminim.
Kesin Eto, Babi zehir bir şey gördü. Bu da öyle garip de gidip gider. <laughs> Orada! Aynı yazın koyunun dağda yayılırken hilal şeklini aldığı gibi arkadaşlar şu anda aynı bildiğiniz hilal şeklini aldı. Yani bu neden kaynaklanıyor? Otun iyi olmasından. Çünkü koyun yavaş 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 öyle bir şekil alıyor ki havadan baktığın zaman hilal şekli alıyor. Oğlaklar da alıcının peşinde dolanıyor. Bak. Geç aç! Nereye gidelim? Dağda en ideal bahçe var arkadaşlar işte. Çatısı da var. Gördüğünüz gibi bahçeler hep zamanında bakılıyordu. Adamlar buraya ev yapmış. Hani günlük gidip gelme, gelmeyeceğiz. Burada yatmak için kazmasını, küreğini, bağ bahçe aletlerini, malzemeleri buraya bırakmak için ev yapmışlar. Şu yakın zamana kadar bir tane dayı vardı, bakıyordu. Tabi dayı da şimdi yaşlandı artık, gelemiyor. Bakamıyor. Çocuklarından zaten gelip giden yok. Yani bahçe, bağ bahçeye bakan kimse yok. Evet işte. Dayı burada şey yapmış arkadaşlar. Plastik ayakkabıdan sineklik yapmış. <laughs> Burada lastik ayakkabıdan eskimiş terlik yapmış. Nereye gidelim? Nereye gidelim?
Şuna, şuna. Şurası çok tehlikeli arkadaşlar. Kuyu var bir tane. Sonra düşme ihtimali olur. Buradan koyunlar gidince de buraya bakmam lazım. Bu da dut ağacı arkadaşlar. Kara dut. Bunun gerçekten var ya, yazın erdiği zaman on numara. Olduğu gibi C vitamini. Yine bir koyun gütmenin bir günün daha sonuna geldik. Artık yavaş yavaş eve doğru yol alıyoruz. Bugün ormanın içine doğru gitmedi. Yani mecbur bu istikameti kullanmak zorundayız. Ama bazen yukarı çekiyor, bazen aşağı çekiyor. Artık bilmiyorum bugün daha mı iyi doydu karnı bilmiyorum. Yola daha çok meyilli. Eve gitmeye daha çok meyilli. O ilerideki köy de bizim köy. Çatköy. Konya Bozkır Çatköy. Yani eski bir adı da bizim buranın köyün ismi şey olarak geçiyor. Küçük Bozkova diyerek geçiyor. Artık onu niye dediler onu tam anlamıyla bilmiyorum ama eskiler bilir yani, bizim Bozkır'da olsun, çevresinde olsun. Bizim köy önceden Küçük Bozkova demişler. Yani Küçük Bozkova demelerin sebeplerinden biri bildiğim kadarıyla şey neydi onun adı? Çok barbarmış bizim köylü. Eski insanlar. Evleri birbirine çatlı. O yüzden bir çat dediler, yoksa çok kavgazarmış yani önceden barbarmış. Yani bu benim bildiğim kadarıyla bizim köyün toprak bütünlüğü kadar büyük toprak bütünlüğü olan başka bir köy yok herhalde Bozkır'ın. Yani aralarında başkaları var ama bizimki Bozkır o ışıklar var. Tam girişten oradan tut Böğürdelik'teki suyun çıktığı yere kadar hemen hemen kesintisiz. Arada hiçbir başka bir köyün toprak arası yok. Yani bir bütün olarak en büyük herhalde bizim köyün benim bildiğim kadarıyla. O da zamanında ileride mesela Bozkır'ın başka köyleri varmış. Yaylaları oralara geçirtmemişler. Kavga, dövüş bilmem ne. Ha, hep cahillik, başka bir şey değil ama dediğim gibi köyümüzün olduğu yer çok güzel. Yeşil, yazın. Konya Bozkır deyince akla ilk gelen böyle ucu bucağı belli olmayan ova gelirdir birçok insan için. Ama bizim bura Bozkır'ın en ücra köşelerinden bir yeri işte. Dağların arasında.